Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün kabak çiçeği dolması var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı?
Ülke Hanım, günaydın.
Kabak çiçeklerimizi sabah serinliğinde bahçemizden topladık. Şimdi iç harcına geçeceğiz. İç harcı için bol soğan doğrayacağız. Bunun için bir büyük baş soğan soyuyoruz. Ardından soyduğumuz soğanlarımızı ince ince küp küp doğruyoruz. Soğanlardan sonra yeşilliklerimize geçiyoruz. Bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotumuz var. Yeşilliklerimizi de ince ince doğruyoruz. Ve şimdi iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. Ocağa aldığımız tavamıza biraz zeytinyağı alıyoruz. Yağımız kızmaya başlayınca tavamıza soğanlarımızı alıyoruz ve hafif pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanlardan sonra 2 su bardağı pirincimi alıyorum ve birkaç dakika pirinçlerimi kırmadan kavuruyorum.
Ölçü olarak yaklaşık 25-30 tane kabak çiçeğine bir su bardağı pirinç aşağı yukarı yeterli geliyor. Ölçüyü bu şekilde baz alabilirsiniz. Evet, pirinçlerimi birkaç dakika kavurdum. Gayet güzel tane tane oldular. Ardından üzerine bir su bardağı sıcak su veriyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Pirincimin suyu az olduğu için daha fazla kaynatmıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin kapağını da kapatıp bir 5 dakika pirinçler suyunu çekene kadar demlenmeye bırakıyorum. İç harcımız bir 5 dakika kadar dinlendi. Tekrar şöyle bir harmanlıyorum. Bu aşamada pirinçlerimizin biraz pişmiş olması bizim için yeterli. Ve şimdi baharatlarına geçiyorum. Baharat olarak istediğiniz çeşit kullanabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı yeni bahar kullanacağım. Biraz tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı nane kurusu. Bir baş sarımsağım var, ona ezeceğim. Ve son olarak yeşilliklerimi ilave edeceğim. Biraz daha zeytinyağı ekleyip tekrar bütün malzemeleri şöyle bir karıştıracağım. İç harcınızda istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. İstediğiniz yeşilliği kullanabilirsiniz. Kuş üzümü kullanabilirsiniz. Kuş üzümü de çok güzel olur. Evet, bütün malzemeyi homojen bir ayara gelene kadar pirinçlerimi de çok fazla ezmeden karıştırdım. İç harcım artık hazır. Evet, şimdi sıra geldi çiçeklerimizi doldurmaya. Tabii biz sabah topladığımızda bu çiçekler açıktı. Beklediği için yeniden kapandı. Çiçeklerimizin şu sap kısmını koparıyoruz. Hemen acele edip açık haliyle yaparsanız işiniz çok daha kolay olur. Şu kenarındaki kısımları da alıyorum. Tamamen temizliyorum. Sonra dikkatlice yapraklarını tekrar açıyorum. Hemen şu içinde gördüğünüz kısmı da aldım. Ve ardından içerisine yaprağın büyüklüğüne göre bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı kadar pirinçli harcımdan alıyorum.
Çok bastırmadan şöyle hafif yerleştiriyorum. Ve sonrasında yapraklarımı pirinçlerin ağzını kapatacak şekilde üst üste katlıyorum. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi bunu çiçeğin açık haliyle yaparsanız işiniz çok çok kolay olur. Çünkü kabak çiçeği sabahın erken saatlerinde açılır. Gün içerisinde ya da topladıktan sonra yeniden yavaş yavaş kapanır. Evet, bu şekilde yapraklarımı güzelce kapattım. Ve bu haliyle tencereme diziyorum. Bütün çiçeklerimizi gördüğünüz gibi güzelce sardık. Şimdi bunları şu kapattığımız kısımlar kapalı gelecek şekilde, yani bir yere dayanacak şekilde ya tencereye ya da birbirine tenceremize diziyoruz. Evet, bütün çiçeklerimizi tenceremize yerleştirdik. Şöyle üzerine çok hafif tuz serpiştireceğim. Ardından biraz zeytinyağı gezdireceğim. Ve üzerine uygun bir tabak kapatıp tabağın hizasına kadar sıcak su ilave edeceğim. Artık kabak çiçeklerimizi pişmeye alabiliriz. Evet, dolmamız yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar kısık ateşte ağır ağır pişti. Öncesinde şöyle tenceredeki görüntüyü göstermek istiyorum. Muhteşem ötesi. Hemen tepsimize çevirelim. Oo, şahane. Evet, dolmalarımızı servis tabağımıza aldık. Şimdi hemen bir de tadına bakalım.
Bulması biraz meşakkatli, yapması oldukça meşakkatli ama bu zahmeti değecek nefis bir tarif. Bir de tadına bakıyoruz. Tek kelimeyle şahane. Ellerime sağlık diyorum. En sevdiğim dolmalardan birisidir kabak çiçeği dolması. Bahçemizden taze taze topladığımız çiçeklerimizle sizler için hazırladık. Umarım deneyenler tarifimizi beğenirler. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.